Merhaba arkadaşlar. Bu video işte bir arkadaşımız Furkan adlı arkadaşımızın isteği üzerine çekiyorum. Diğer isteyen arkadaşlar da yararlansın işte. Neyse konuya gireyim direktmen. En güçlü Warframe. Aslında bu oyunda en güçlü denilen bir şey yok. Ama en pratik, en hızlı diyebileceğimiz bir Warframe tanıtmak isterim. Ben çok seviyorum açıkçası. Şu anda zaten normalde oynadığım karakter Ember. Ember'in özelliklerini şöyle bir hızlıca tanımlayalım. Ekipmanlar şöyle Arsenal'e bir gidelim. Bakın Ember'in yeteneklerinde bunu kullanmıyorum. Bunu kullanmıyorum. Hadi göstermiyor. Heh. Bunu kullanmıyorum. Bunu arada kullanıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum. Ama bunu kullanıyorum. Bakın göktaşı atıyor. Bilmem ne kadar mesafedeki. Bu mesafe şuradaki upgrade yetenek menzili kartımız olmuş. Bakın yetenek gücü, o göktaşlarının ne kadar güçlü vuracağı bu kartta arttıraraktan, modlayaraktan bir önceki videoda anlatmıştım hızlıcana. Bakarsınız ona. Yetenek gücünü ve yetenek verimini arttırıyorsunuz. Şimdi bakın burada yetenek menzili var. Yetenek menzilini %45 arttırdım. Bu benim ne işime yaradı? Şimdi ben 4'e bastığımda o şey oluyor ya, hani şu göktaşı atıyor ya yeteneklerde. 4 müydü? Bayağı da girmiyorum. Neyse bakarız şimdi. Göktaşı atıyor ya, daha uzaktaki karakterleri atabiliyor. Hani haritadaki her yerdeki karakterleri atabiliyor. Hale geliyor ve güç, yetenek gücü ve verimi arttıkça da tek atar hale geliyor. Yani siz daha mobu görmeden baktığınız yönde, hani bu tarafa bakıyorsa karakter baktığınız yöne deki bütün mobları indiriyor. Duvar arkası bazen görmüyor, saymıyor, vuramıyor. Ek olarak ben yay kullanıyorum. Ekipman da sormuş arkadaş. Yay kullanıyorum ama bunun patlayan üçlü oklusu var. Sefa şey yapmıştı, demişti çok güzel diye ama ekran kartınızı çöp edebilir. Çok ekranı sallıyor, çok şey yapıyor, FPS düşürüyor. Şimdi bunun okun avantajı ne? Karakterler yaklaşamıyor, size stun atamıyor vesaire yapamıyor ama aim'inizin iyi olması gerekiyor. Delmesi yüksek oluyor genelde oklarda. Şimdi bakın, yaylarda ve sniperlarda, bu yaylarda daha doğrusu bunda iki kat atış hızını arttırıyor. Ne işimize yarıyor mesela? Yay yavaş çekiyor ya. Benim bunu ben iki kat dediği %60 ya, %120. Yani şu sürede çekeceğine çıt çıt atıyor. Hani normal silah moduna geliyor neredeyse. Şu eklenti Şu işe yarıyor. Ok bulması kolay değil. Mermi buluyorsunuz canavarlardan vesaire. Bu mermileri oka çeviriyor. Şeylerde de iki kat işte bakın tüfek vesaire shotgunlar yazıyor zaten. Oklara çevirir mermi paketlerini. Bu sayede rahatlıkla şey yapıyorsunuz. Hani oksuz kalmıyorsunuz. Şey olarak da küçük tabancalardan çok yıldız tercih ediyorum. Neden? Zaten hasarı yükselttim biliyorsunuz. Şurada bir önceki videoda gene anlatmıştım. Kritik hasar vesaire hasarı yükselttiğim için zaten ütopik derecede yüksek bir hasar vuruyor. Hızlı olsun istiyorum. Tak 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 vuruyor. Ama ben açıkçası silah çok kullanmıyorum. Şimdi gelelim. Şurada bir şey görmüş olabilirsiniz upgrade'lerde. Yetenek menzili vesaire derken şurada bir şey vardı. Maksimum enerji. Ben bu kartı nereden aldım? Şimdi reliklerden itemler düşürmeyi göstermiştim geçen videoda size arkadaşlar. Envanterimde, ekipmanda, envanterde. Şimdi mesela bir Warframe'in vesaire bir şeyin ekipmanını düşürüyorsunuz değil mi? Nerede var mı Warframe ekipmanımız? Bu şey bakın Warframe. Warframe'in kendisiymiş bu, ekipmanı değil. Prime parçalar bakın. Bunlar kullanılıyor mesela silah, Warframe için kalıp falan filan. Bunu düşürdünüz relikten mesela. Veyahut da işte şu gövdesine Atlas Prime sistem kalıbı. Siz bunu düşürdünüz. Bunların kod şeyleri var, internette siteleri var. Yazıyorsunuz ekipmanı vesairesi nereden bulunur falan. Daha Google'a yazın, YouTube'da pek bulamayabilirsiniz. Neyse düşürdünüz. Ne istiyor bu değil de dur kalıptan bakalım. Bakın Prime Neuroptic gövde sistem bunları istiyor mesela. Şimdi ben size şey dedim ama Ember dedim ama Ember'i nasıl kasacaksınız? Ben ona baktım. Onu da söyleyeceğim şimdi, merak etmeyin. Şimdi kredi istiyordu, Argon istiyordu. Bunları zaten biliyorsunuz. Navigasyonda işte hızlı gezinme, navigasyon. Şimdi bir dünyanın üzerine geldiğinizde şurada ne verdiğini, neler çıktığını görüyoruz. Mesela Argon genelde Void'de çıkıyor. Takım arkadaşınız sizi götürüp kastırtabilir. Argon kristalini buradan bulabilirsiniz mesela. Neyse, şimdi gelelim Ember'in ekipmanları nereden düşüyor? Ben baktım sizin için arkadaşlar Satürn'den. Satürn'e gitmek için unutmayın. İlk önce Merkür'e gideceğiz. Sonra Mars'tan böylemesine dönüyoruz. Satürn'e giriyor ki ölme işim ölme. Olabildiğince yolları kısa tutun. Bakın ben yan yolları hiç kullanmadım. Neredeyse bakın buralar duruyor. Direkt gelmişim buralara falan. Yapabildiğiniz kadar çabuk yapın. Buradaki bakın şu görünen karakter var ya. Bütün ekipmanları ondan düşüyor Ember'in. Zaten şeyi de var. Bunun markette Kalıbı var. Hani şurada mesela bende bir tane Prime'ın kalıbı var ya. Düzünün kendi kalıbı var mesela Warframe'in. Onu dert etmeyin. Kalıbını satın alın. Göstermiştim. Normal parayla alıyorsunuz. Ondan sonra o ekipmanları düşürün. İşte nöroptiğini, gövdesini vesairesini düşürün. Sonra da üretim yerinde ürettiğiniz gibi kalıbı olduğu için üretimini yapın. Şimdi gelelim. Ben ne güzel gitmiştim oraya. Ben buraya ışınlandım. Burası neresi kim bilir. Neyse şuradan gene hızlı seyahatten Kalpion Simaris desek buradan çıkarız. Bakın arkadaşlar. Ana girişten girdiniz. Burası üst kat mı? Üst kat burası. Özür dilerim. Kısa tutmaya çalıştıkça şey olur ya. Alt kat mı? Benim nevrim müydü? Heh. Pardon, alt katadaydı Simaris. Bakın şimdi ana giriş burada. Yani şu tarafta. Bu koridoru biliyorsunuz zaten geçen videoda gene. Şimdi bakın buradan geldiniz. Şu gemiden indiniz. Geldiniz. Sağ ol sağ fark etmiyor. Direktman geçtiniz. Neyi anlatıyoruz bu çocuk diyorsunuz. Ne diyor? Dimdik karşıya gittiniz, bir koridor çıktı. Bakın heykelin olduğu koridor. Tam hatırlamıyorum. Cuma akşamı mıydı? 12'den sonra mıydı? Hafta sonu bir zamandı. Tam hatırlamıyorum. Burada tam buralarda tam burada biri oluyor. Şimdi ben size Void'lerden şey düşürüyorsunuz dedim ya, ekipman düşürüyorsunuz dedim ya hani. Atıyorum iki tane var elinizde, bakın elimde iki tane var. Bundan bir tane olabilir ama bakın bundan 5 bu satılmıyor. Bakalım bir dakika şöyle yapalım silahlar. Bakalım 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 fazla olan bir şey. Ya daha doğrusu çeşitli taşıma şey falan falan parça kaynak. Şuna basalım, buradan bulacağım ben sizin için. Heh. Mesela nerede o? Gördüm. Bakın bundan iki tane var. Mesela bazıları iki tane kullanmanı istiyor olabilir ama mesela bu silah kalıbından iki tane var bende. Ne işime yarayacak? Para karşılığı mı satayım moduna giriyorsunuz. Satmayın. Açık ve net söylüyorum, satmayın. Çünkü bunları şey yapıyorsunuz. Bekletiyorsunuz, bekletiyorsunuz. Sonra o gelen arkadaş burada bir şeyler satıyor, böyle etrafında millet toplanmış. Bir şeyler satıyor. Ne gibi şeyler satıyor? Pardon, yanlış oldu. Ekipman, arsenal.
Özel itemler satıyor. Bunun gibi. Bu maksimum enerji ne? Ben her göktaşı atıyorum ya kafalarına. Bu arada 4, yani basmayı ihmal etmeyin. Basın. O karakterin o göktaşı skill'i attığı kişi sayısına göre enerji harcıyor. Enerjinizi güçlendiriyor. Ben bunu da koydum. Size kalmış. İster koyarsınız, ister koymazsınız. Diğer türlü sürekli enerji bulmanız gerekiyor. Spoiler vermek istemiyorum ama isterseniz burayı bir dakika geçin. Çocuk var normalde. Çocuğu nasıl çıkarıyorduk la biz? Lan? Burada çıkmıyor mu çocuk? Çıkıyordu. Oyunu unutmuşum arkadaşlar. Neyse, çocukla yapabiliyorsunuz. Da ben unuttum çocuğu. Bayağıdır girmediğim için kusuruma bakmayın. Neyse. Şimdi Q muydu E miydi? Neyse. Ben bulacağım onu sonra. Şimdi burada bakın şuradaydı adam. Tam şu orta şurada. Oradan geldik. Burada 3 tane şey var bakın. Burada bakın bunlar. Bakın ne diyor? Ben sana diyor bunun karşılığında bu kadar para veririm diyor. Şey veririm diyor. Bakın 45, 15 değerine göre. Fazlalıklarını satıyorsunuz. Sonra oradan kart alabiliyorsunuz. O kart gibi kartları alabiliyorsunuz. Değişik şeyler satıyor. Her hafta değişiyor. Sürekli aynı şeyleri vermeyebilir. Ona dikkat edin. Şimdi gelin size hızlı gezinme, navigasyon. Ben size geçen bölümde demiştim ya, şu Venüs'te, Romula'da hızlı para kasıyorsunuz ama tek el atın. 5 taneden fazla şey yapmayın demiştim ya. Bir gelelim orada bir şey yapalım. Ve videoyu sonlandıralım. Ben size göstermiş olayım. Aslında grupla girmesem daha da olur da neyse. Şimdi hızlıcana giriyorum ve bölümü bitiriyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi canavarlar önümüzde değil mi? Bu üçüncü skill. Bunu kullanmıyorum. Bakın dördüncüsü. Bakın göktaşı görmedim bile canavara. Görmedim bile. Nerede? Bakın orada bir yerde göktaşı iniyor ona. Yani direkt ölüyor yani. Hani size gerek bile kalmıyor diyebilirim. O yüzden enerji toplayın. Yani bakın okun hızını da göstereyim size. Mesela bu. Mesela bu. Yani ben bakın. Yani sırf boşa sıkıyorum. Yani olay budur arkadaşlar. Ben bunları tavsiye ediyorum ama sizin keyfiniz değişik olur, fark olabilir. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.